Anladın mı?
Sonra iki tane bir şey söyleyeyim.
Büyük haksızlık yapılmıştır Fatih Terim'e.
Kıçı kırık, iki maç oynamış kıçı kırık topçunu.
Ben buna kızıyorum.
Bir dakika, yavaş yavaş.
Gökmen abi.
Kelimelere dikkat edin.
İki maç oynamış, bir gol bir asist yapmış, topçun bile havalara giriyorken sana altı tane şampiyonluğu getirmiş, UEFA kupası getirmiş, süper e, süper finalde Avrupa'da Real Madrid'i vuran takımın iskeletini koymuş, süper kupalar getirmiş, dört sene üst üste şampiyon yapmış, tarih yazmış bir adamda da ego olsun be abi. Sen adama ego diyorsun, egosu yüksek diyorsun, sen kendi egondan dolayı adamı yolluyorsun. Kendi egondan benim telefona çıkmadım, ben de gönderdim demek ego demek değil mi?
Ya onlar onlar çok şey kalmayın onlarda.
Hayır, ego demek değil mi abi bu?
Yani onlar çok doğru şeyler değil ya.
Abi bu ego değil mi? Sen benim telefon...
Ya bir bahane arıyorlardı.
Allah Allah, tamam da şimdi ego üzerinden vuruyorsan eğer, Terim'in egosu var diyorsak eğer, Terim'i ego üzerinden değerlendiriyorsak eğer, Mourinho'nun hiç mi egosu yok? Terim gibi kaç tane Türkiye'de hoca var ya? seksen yıllık ülke futbolunun bir tane Terim'in var. Galatasaray'da heykeli dikilecekse bir heykel merakıdır, aldı gitti herkesin heykeli, onun heykeli bu. Türkiye'de Galatasaray heykeli dikilecek tek adam varsa Fatih Terim'dir. Gidin Fatih Terim'in heykelini dikin. Egoymuş. Mourinho nasıl gitti Real Madrid maçında tribünlere, hadi gelin dedi beni ıslıklayın bakalım dedi. Çıktı bu şekilde tribünlere böyle durdu. O ego değil miydi? Hadi gönderseydi Real Madrid başkanı, sen taraftarla nasıl bu şekilde muhatap olursun diye. Bunları idare edeceksin ya Fatih Terim ego. Kurumsallıktan bahsediyorsun, kurumsallıktan bahsediyorsun. Geçen sene Abdurrahim Albayrak buraya bağlandı mı, bağlanmadı mı? Şampiyonluk gecesi bağlandı mı, bağlanmadı mı? Kırgınım dedi mi, demedi mi? Beni susturdular, bana konuşma yasağı getirdiler dedi mi, demedi mi? Kimdi Abdurrahim Albayrak konuşma yasağı getirten?
Başkan.
Tamam. Abdurrahim Albayrak, aman Abdurrahimciğim çok konuşuyorsun, kurumsal kimlikten bahsediyorsun, S E O getiriyorsun. Bu sene bakıyorsun beş maçtır Sedat Doğan bizim dostumuz, kardeşimiz. Sedat Doğan konuşuyor mu? Konuşuyor. Lütfü Arıboğan S E O konuşuyor mu? Konuşuyor. Şükrü Bey konuşuyor mu? Konuşuyor. Adnan Nas konuşuyor mu? Konuşuyor. Ebru Hanım konuşuyor mu? Konuşuyor. Başkan konuşuyor mu? Başkan hepsinden daha fazla konuşuyor. Bu nasıl bir kurumsal kimlik ya? Abdurrahim'e sus diyorsun. Var yok herkes konuşuyor. Bu nasıl, bu, bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu. Sayın Başkan neredeyse artık canlı yayınlarda. Bakın bu, biz ülke olarak canlı yayınlarda savaşı seyrettik. En son Mısır'da canlı yayınlarda darbeyi seyrettik. Neredeyse Fatih Terim'in görevden alınışını dahi canlı yayında seyrettirdiler bize. Dakika dakika, saat saat. O adam bir, bir tanesi böyle yapıyor. Bir dakika, bir dakika, bir dakika diyor. Ünal Aysal Başkan şimdi diyor bana mesaj attı diyor. İki dakika sonra öbürü böyle yapıyor. Aa diyor bakın bakın bir dakika diyor. Şimdi bu olmayacak, şu olacak. Ya nerede kaldı senin Galatasaray başkanlığın? Nerede kaldı kurumsallığın? Nerede kaldı kurumsallığın? Kurumsal Avrupa'da kurumsal kimliğini, e, kurumsallığını tamamlamış bütün kulüplerin Allah aşkına kaç tane başkanının, kaç tane röportajını görüyorsun? Bana anlatın bir. Kaç tane başkanın adını biliyorsun? Manchester United'ın başkanı kim?
Tamam, Türkiye'de sistem böyle işliyor.
Ee, o zaman, o zaman bize kurumsallığı yedirme. He, bize kurumsallık hikayesini anlatma.
Yok zaten öyle bir şey.
Ben kurumsaldım da Arıboğan'ı getirdim de o oldu da bu işleri bırakın.
Faruk Süren'e, Faruk Süren'le röportaj yapmak için aylarca bekliyor muydunuz abi?
Ben zaten Faruk Bey çok değerli bir insandır.
Herkese böyle konuşuyor mu?
Çok saygı duyduğum bir insandır.
Tamam, her tamam.
Başarılıdır.
En başarılı, Galatasaray Kulübü'nün en başarılı başkanıdır.
Konuşması gerektiği yerde konuşur.
Tamam.
Susması gerektiği yerde susar.
Ya ben Ünal Aysal başkanım, kurumsallık diyor, artık herkes profesyonellere teslim edeceğiz diyor. Ben başkanımı da seviyorum, yanlış anlamayın. Ya benim başkanımla da bir sorunum yok. Ama ya radyoyu açıyorum, bir spor kanalı radyoda konuşuyor. Bütün gazetelerde konuşuyor. Her spor muhabiri kim varsa onlara mesaj atıyor. Her yere konuşuyor. Hatta hatta yani alakasız internet sitelerine dahi röportaj veriyor. Ya baş...
O bir şey. Oğlum o bir şey değil ya. Bütün binaların güvenlik kamera kamera gördüğü zaman konuşuyor ya.
Neyse tamam, hakarete girmeyelim.
Hakaret değil ki bu.
Hakaret değil ya abi.
Olaya e,
Hakaret değil. Böyle kurumsallık olmaz.
Delil o bu.
Bu, bu kurumsallık değil.
ironi de yapmayalım. Neyse onu söyleyelim. Yani yok güvenlik kamerası konuşuyor.
Bu kurumsallık değil abi.
Yani
Şimdi ortada bir vefa vardı. Bakın Galatasaray'da vefa duygusu diye bir şey kalmadı. Sen şimdi Mancini'nin adı geçiyor. Kaç para vereceğim Mancini'ye?
para çok verecekler.
Çok vereceksin. Sen Mancini'yi Emre Çolak'a teslim edebilir misin? Engin Baytar'la yürü der misin? Hala bir tane sol bekin Çağlar kadroda, Çağlar'la yürü diyebilecek misin sen Mancini'ye? Fatih Terim'i verdin, şampiyon yaptı seni Çolak'la, Elmander'le, onunla bununla. Ne oldu senin kurumsal? Galatasaray bakın iki sene araştırsan abi, hep hesap kitap yapıyorsunuz. Galatasaray'ın ilk sene bonservis parası ne kadar? Yönetime, yönetimin harcadığı bonservis parası ne kadar? İlk şampiyonlukta. İkinci şampiyonluktaki bonservis paraları ne kadar? Kime bonservis vermişler? Kime bonservis vermiş? Bu yönetim kesenin ağzını açmış, para dağıtıyor denilen yönetimin ilk seneki şampiyonlukta bonservis parasını bana hesap edin abi. Selçuk'a para mı verdiniz? Elmander'e para mı verdiniz? Ujfalusi'ye verilen bonservis iki iki buçuk milyon euro. Ebu'ya verilen bonservis iki iki buçuk milyon. Çolak oynuyordu, bir Muslera'ya altı milyon verdiler. Toplasan on milyon euroyu geçmez. Seni adam Çolak'la, e, Engin Baytar'la, Selçuk'la, Elmander'le adam seni şampiyon yapmış ya. Şampiyon yapmış.
Biz orada aynı.
Biraz biraz Galatasaray biraz biraz vefalı olacaksın.
Şimdi şöyle oldu. Kullandı, kullandılar, attılar işte.
Ee, böyle olmaz. O zaman bugün Galatasaray'ın en başarılı efsane, yaşayan efsanedir Fatih Terim. Yaşayan efsaneye böyle vefasızlık yapacaksın. Yaşayan efsaneye. Ölmüş Metin Oktay'ın da mezarının başında dikileceksin. Ah Metin Oktay'ım, biz işte Galatasaray'ın ruhudur. Bu işleri bırakın. Bu işleri bırakın. Yaşayanın kıymetini bilmeyenin ölmüşünün kıymetini biliyoruz demesi hava civadır, hava gazıdır abi. Bu işleri bırakın.
Peki.
Yapmayın.
<laughs> Nihat Doğan e, fırtına gibi rüzgar bugün.
Yapma. Yapmayın abi. Abi rüzgar gibi. Ayıp yani, ben Kur'an çarpsın, ben görevden alındığı bir arkadaşımın e, mağazasındaydık, söylemesi ayıp. Oturuyorduk, kahve içiyorduk, Fatih Terim görevden alındı, ben hüngür hüngür ağladım ya. Bu kadar Hakan Şükür gibi adam Türkiye dünyayı ayak, dünyalar kadar gol atmış sana. Hakan Şükür'ün bir tane çorabı yok ya. Galatasaray Müzesi'nde çorabı yok. Fatih Terim şampiyonunun üçte biri. En büyük ki bir daha öyle bir başarılı olma mümkün değil. Fatih Terim'i ben gönderdim. Niye gönderdim? Telefonumuza bakmıyordu ya. Ayıptır ya.
Nerede kaldı Galatasaraylık? Nerede kaldı Galatasaraylık ruhu? Nerede kaldı Galatasaray'da vefa? Bu Galatasaray'daki vefasızlığı ana enteresan işler olmaya başladı Galatasaray'da.
Hiç, hiç olmazdı esasında bu.
Olmazdı. Nerede kaldı Galatasaray gelenekleri, görenekleri, örfü, ananesi, kol kırılır, yen içinde kalır. Galatasaray'da şu an iddia ediyorum. Açın bir yorumcu şu an istersen bu dakikada Galatasaray'da şu an tesislerde kim affedersiniz lavaboya gitti yüzünü yıkadı, kim nereye gitti, kim ne yaptı, kim telefonla konuşuyor, kim Twitter'a girdi. Açıp öğrenebiliyoruz ya, böyle bir şeyler oluyor muydu Galatasaray'da? Galatasaray'ın içi dışı herkes her şeyi biliyor. Mancini diyorlar da Mancini'nin geleceği söyleniyor. O gel yok yok o olmaz diyor, bu gelecek deniyor. Ya böyle bir şey olur mu? Sen Galatasaray'ı yönetiyorsun. Galatasaray'ın içi senin namahremindir. Yönetim kurulu namahremdir. Yönetim kurulu namahremdir. Evinin içi gibidir. O zaman sen gidip dışarıda karınla ettiğin kavganı, kızlarınla ettiğin kavganı anlatıyor musun? Yönetimde kim ne olmuş herkes her şeyi biliyor abi. Enteresan bir şekilde biliyor yani. Maalesef Galatasaray gelenek ve görenekleri Galatasaray anaları ayaklar altına alınmıştır. Ve alınmaktadır.
E ne oluyor?